Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün KENKO marka K K altı yüz on üç D model bir kronometreli saati inceleyeceğiz. Bu saati daha çok e, otobüsçülerin veya minibüsçülerin kullandığını görebilirsiniz. Genelde çok standart bir modeldir. Bunu ben tercih etme sebebim de böyle işte sınavlarda süre tutma, deneme çözerken veya farklı şekilde bir kronometre ihtiyacını duyarsa pratik şekilde ihtiyacınızı görebilecek en çok kullanılan modellerden biri. Bunu isterseniz inceleyelim. İçerisinde ne var? Şöyle kutuyu açtığımızda, ben tabii ki daha önceden açtım kutuyu, kullanıyorum. Şu an size kutunun içinden neler çıkıyor onları göstereceğim. Şöyle bir saatimiz var. Gördüğünüz üzere saatin üzerinde de kullanımla ilgili bazı şeyleri göstereceğim. Şöyle küçük bir pili var. Pilinde hangi marka model kullanabilirsiniz. Bir örnek bir tane de göstereceğim size. Küçük bir pili mevcut. Şöyle bir saat kısmı, kronometre kısmı yani. Bir tane şöyle sabitleme aparatı var. Bunun arkasında da yapışkanlar bulunuyor. İsterseniz bunu da bir yere sabitleyebilirsiniz. Şimdi isterseniz pili takıp ve ayarlama menüleriyle ilgili biraz birkaç şeyden bahsedeceğim. Şöyle küçük bir tornavida yardımıyla açabilirsiniz. Pilimizi şu şekilde yerleştiriyoruz içine. Genelde saat pili diye de bulabilirsiniz. Çok ucuz bir pil satılıyor zaten internette de ekstra olarak alabilirsiniz. Zaten pil de çabuk bitmiyor bu arada. Taktım. Bakın şöyle açtığımda saatim açıldı. Bununla ilgili çeşitli ayarları göstereceğim şimdi size. Ayarlara bakacak olursak üç tane tuş var burada gördüğünüz üzere. Temelde hepsi bunun üzerinde gidiyor. Birincisi bastıkça modlar değişiyor. İşte modlarla ilgili ayarlamaları göstereceğim. Şimdi isterseniz fazla uzatmadan geçelim hemen ayarlara. Şimdi saatimizin ilk başta şurada M'ye basarak modlarına geçiyoruz. Şu an mesela kronometre moduna geçtim. Kronometre modunda D ve S bulunuyor. D ve S'yi kullanabiliyoruz. D'ye bastığımızda kronometre çalışıyor. Süre saymaya başlıyor. Tekrar bastığımda duruyor. Bir daha basıp devam ettirebiliyoruz. Bu şekilde durdur başlat kullanabiliriz. Şimdi mesela başlattık, durdurduk. Ee, mesela buradan sonra sıfırlama ihtiyacı duyuyoruz. S'ye bastığımızda sıfırlayabiliriz. Kronometresi bu şekilde basit. Tekrar bir mod daha geçtim. Bu modda da gördüğünüz üzere saat var. Şu an saat ayarlı bir şekilde değil. Saatimizi ayarlayabiliriz. Saati ayarlamak için de burada D'ye basarsak burada herhangi bir işlem olmuyor. Burada neyi gösteriyor onu söyleyeyim. Burada ay ve günü gösteriyor D'ye basılı tutarsanız.
Tekrar bunun üzerinde S'ye basarsanız da burada işte e, A M mi P M mi, yani saat dilimini ayarlayabilirsiniz. Şimdi saati geçtim. Burada tekrar kronometreye geldim. Bakın bir kere daha bastıktan sonra artık saat ayarı değil bu, alarm. Zaten şuradan A'dan da anlarsınız. Burada da alarmı basıp ayarlayabiliyoruz. Mesela şöyle bastım. Saat on ikide çalsın. Şurada P M ve A M değiştiğini görebilirsiniz. Burada da mesela on ikiden sonra yirmi dört saatlik dilime geçmek istiyorsanız on ikiye bastınız. Mesela şöyle biraz yükseltiyorsunuz belli bir yerden sonra basılı tuttuğunuzda o bunun ayarlamasını hızlı bir şekilde de yapabilir. Mesela ben bunu on ikiye ayarladım. P M mi A M mi ona da dikkat edersiniz burada. Daha sonra onaylamak istediğinizde burada S tuşuna basarsanız ikinci kısma geçersiniz. Burada da ayarladık. Mesela on ikiyi on geçe yapalım. Ayarladım. Bir daha bastığımda tekrar geçiyor. Bunu kaydetmek istiyorsanız M'ye basıp çıktığınızda bunu kaydediyor. Bakın tekrar M'ye basalım. Bakın şu an on iki on geçe ayarlamış olduk. Geçiyorum bir sonraki moda. Burada da saat ayarı var. Saat ayarında da saniye, e, saat, dakikayı ayarlayabilirsiniz. Burada mesela bastım. Ben bunu önce sıfırladım. Daha sonra mesela geçtim buraya. bire geçtim. Şu an e, biraz hızlı bir şekilde yaptım ama bu tarih ayarı bu arada arkadaşlar. Tarih, gün. Bunlar neden işe yarıyor onu da göstereceğim. Mesela burada birinci ayın on üçünü ayarlayalım. Ya da işte üçüncü ayın on üçü olsun. Buradan basarak geçebilirsiniz. üçüncü ayın on üçü dedim, sürekli hızlı bir şekilde yapınca geçiyoruz. Tamam. Tekrar M'ye bastım, kaydettim. Şu an bakın saat ayarlandı. O günün ayarı da nereden belli oluyor? Şu e, en üst kısma bakarsanız şurada bakın gün ayarı da var. Şu an mesela pazartesi günü olarak ayarlanmış. Tarihe o şekilde girdiğimiz için. Bunu değiştirirseniz üst taraftan da tarihin değiştiğini de göreceksiniz. Bakın alarm kurduğunuz zaman şurada yuvarlak bir simgenin altında bir çan işareti görüyorsunuz. Çan işareti de bir alarmın kurulu olduğunu gösteriyor şu anda. Alarmı şu an kurduk çünkü iptal etmek istersek de alarmı şöyle ikisini birlikte basarsak bakın alarm simgesi gitti. D ve S'ye birlikte basarak alarmı iptal edebilirsiniz. Şimdi gelelim diğer ayarına. Saat ayarından bahsedecektik. Saat de şurada basarak dakikaya geçtim. Bakın dakika şu an dört geçiyor. Ben mesela bunu ayarlıyorum şu anda. İşte yirmi geçe yapalım. Şu an kaydet, M'ye bastım, kaydettim. Mesela tekrar bir saat ayarı yapalım. En önemli kısım saat olduğu için onu biraz daha detaylı göstereceğim. Şu an buna basıp sıfırladım. yirmi birinci dakikaya. Bir kere S'ye bastım. İkinci kısma geldim. Dakikaya bir daha bastım. Saate geldik. Şimdi saatte tekrar basıp şöyle çoğaltabiliriz.
Burada saatte A M ve P M ayarları var. Siz onları artık hangisini istiyorsanız ona göre yapabilirsiniz. Uzun süre basılı tutarsanız A M sistemine geçer. Yani yirmi dört saatlik sisteme geçer. Böyle de ayarlayabilirsiniz. Sadece şöyle basılı tutmanız yeterli olacaktır. Sağ taraf zaten kontrol ederseniz şu anda hangi saat dilimine göre ayarladığını oradan e, öğrenebilirsiniz diyelim. Şöyle basalım uzun süre. Mesela on beş yirmi bir olsun. Tamam. Şimdi S'ye bir daha bastığımda tarihe geçiyor. Gün, ay. Mesela ayımızı tekrar değiştirelim. Ayın yirmisi olsun, örnek veriyorum. Bir daha S'ye bastım. Ayı da değiştirdim. M'ye bastım. Kaydettim. Bakın şu an her şey ayarlı. Saatimiz ayarlı. Dakikamız ayarlı. Bu şekilde basit bir mantıkta çalışan işlevsel bir kronometre. Sınavlarda süre tutmak isteyen insanlar için gayet pratik. Alarm sesi de e, gayet güzel bir şekilde çıkıyor. İsterseniz onu da hatta denim şu an mesela on beş yirmi iki. Hemen ona göre bir ayarlama yapalım şurada. on beş yirmi dört yapalım. Tekrar M'ye bastım, kaydettim. Şu an mesela bir buçuk dakika var. İsterseniz bu arada da e, ben de pil ayarını göstereyim. Çalarken de onu görürüz. Şöyle sabitlemek istediğinizde bakın şöyle güzel bir şekilde koyuyorsunuz. Şöyle sabitlemiş oluyorsunuz. Şöyle şeklinde göstereyim. Çok güzel bir şekilde duruyor. Şöyle arka tarafında baktığınızda da sabitleyebilirsiniz istediğiniz bir yere. Şöyle kullanabilirsiniz. Pil ile ilgili ayarlardan bahsedecektim. Gösterecektim daha doğrusu. Pil alırken de şöyle biraz daha netleşsin kameramız. L R on bir otuz model bir pil kullanıyor. Bunun A G on olarak da derseniz rahat bir şekilde bulabilirsiniz internette veya herhangi bir yerde. Çok ucuz bir pil. Çabuk da bitmiyor bu arada dediğim gibi. Şu şekilde kutunun içerisinde aslında çok da bir şey yok. İşlevsel, gayet işini görebilecek bir sistemde çalışıyor. Ben aldım, gayet memnunum. Büyük bir alarm almaya da gerek yok. Bazen işte akıllı telefonları da yanınızda durunca dikkat dağılabiliyor. O yüzden böyle basit bir kronometreyle, alarmla de işi görebilirsiniz. Ben basit bir şekilde ayarlarını anlatmaya çalıştım. Şu an bakın süreyi de ayarlamıştık. yirmi dört geçe çalacak. yirmi dört geçe alarmı da görmüş olalım. Sesi nasıl çıkıyor. Birlikte bunu hızlı bir şekilde de hem alarmda denemiş olalım.
Alarmı da bu şekilde çalıyor. Şöyle uzun süre ilk gösterdiğim gibi ikisine birden D ve S'ye basarak alarmı da iptal edebiliriz. Bugün KENKO marka K K altmış bir üç D model e, kronometre ve saatini incelemiş olduk. Başka faydalı bir inceleme videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.